Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün kahvaltıya kendime tam buğday unundan bir lavaş yapacağım. Burada yarım su bardağı tam buğday unuyla yavaş yavaş göz kararı su ekleyerek yapmış olduğum mayasız, sadece tuz, su ve undan oluşan bir hamur karışımı yaptım. Bu şekilde açtıktan sonra tavada bir güzel pişirdim. Daha sonra ise şu şekilde arasına istediğim şeyleri koyup sandviç şeklinde getirdim. Siz tabii kendi damak zevkiniz ve tadınıza göre bu kısmı ayarlayabilirsiniz. Yanına ise mısırla yapmış olduğum yumurtayı ekledim ve bu şekilde tükettim. Akşam yemeğim ise bu şekildeydi.
It's only water, it's either sink or swim. Can't hold back your light and expect to win. Gotta go harder, oh, you've gotta learn. Don't suppress your fire, baby, let it burn. Be who you are. Nobody can take that away from you. Ooh, straight from the heart, no playing games. You gotta be true, true, true. You gotta be. 'Cause you're human. Sometimes it's gonna hurt, baby. Just let your tears fall down. No need to worry about tomorrow, baby. 'Cause you got time to figure it out. It's only water. It's either sink or swim. Can't hold back your light and expect to win. Gotta go harder. Oh, you've gotta learn. Don't suppress your fire, baby, let it burn. Nobody can take that away from you. Ooh, straight from the heart. No playing games. You gotta be true, true, true. You gotta be. 'Cause you're Sometimes it's gonna hurt, baby. Just let your tears fall down. No need to worry about tomorrow, baby. 'Cause you got time to figure it out. Who you gotta be, who you gotta be. Sometimes it's gonna hurt, baby. Just let your tears fall down. No need to worry about tomorrow, baby. 'Cause you got time to figure it out.
Vado fuori questo caos, mi manda in paranoia, stampo e faccio un get out. Se corri come me o corri con me, magari io e te lo sai. Potremmo star soli da me, magari stanotte buttarci in spiaggia con un narghile. Vieni con me, cerchiamo un altro club, solo io e te, dai. Oh, sai ci sono cose che non vanno dette, non vanno dette, no, ci sono cose che non vanno dette, non vanno dette, non vanno dette, no, ci sono cose che non vanno dette, non vanno dette, non vanno dette, dette, dette. Fammi ballare, ai casini ci pensiamo domani. Porta l'estate, tuo profumo tra i capelli, baci quelli belli che sanno di rum, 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 i baci belli che sanno di rum.
Evet, özellikle öğünlerime dikkat ediyorum. Karbonhidrat ve protein dengelerine. Burada görmüş olduğunuz gibi eşimle bir akşam yemeği yiyoruz.
Balla come me o balla con me, magari e te lo sai. Potremmo scappare dal privé o tuffarci in acqua, ho rubato un cuvée.
Evet, burada ara öğünümde tüketebileceğim bir kurabiye yapıyorum. Yalnızca fit bir kurabiye bu. İçinde herhangi bir şeker yok. Tarifi hemen şuraya bırakıyorum. Sadece püf noktası 180 derecede 10 dakika fırında bırakmanız. Ben 10 dakikayı biraz geçirdiğim için biraz sert oldu. Fakat 10 dakika içerisinde fırından çıkartırsanız, yani 10 dakika dolduktan sonra fırından çıkartırsanız yumuş yumuş bir kurabiye oluyor. Ben burada tam buğday unu kullandım. Siz siyez unu, yulaf unu veya benim gibi tam buğday unu kullanabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış veya elinizdeki una kalmış. Üzerine ise yaklaşık 15 gram damla çikolata ekleyerek fırına veriyorum.
Ara öğünümü kurabiyenin yanına ek olarak ise matcha çayı yapıyorum. Süt ile görmüş olduğunuz gibi böyle köpük köpük çok güzel bir tadı var. Kurabiyem de bu şekilde oldu. Sizlere de afiyet olsun deneyen herkese. Akşam yemeğim ise dünden kalan bu şekilde tavuk ve yanına pirinç pilavı yaptım. Yanına ise salata yaparak bu şekilde tükettim. Evet, artık bir haftayı doldurmuş olduğum için tartılıyorum. Yaklaşık 2 kilo vermişim. Bu gerçekten güzel bir şey. Sağlıklı bir şekilde 2 kilo yağdan verdiğimi düşünerek mutlu oluyorum ve burada ölçümlerimi yapıyorum. Bu şekilde. Ölçümlerimi tamamladıktan sonra asıl güzel kısım geliyor. Evet, bir hafta sonunda elde etmiş olduğum sağlıklı beslenme ve birkaç egzersiz yaparak elde ettiğim veriler tam olarak bunlar. Tam tamına 7 santim göbeğimden incelmişim. Gerçekten güzel bir şey bu.